Sayın Genel Başkanım, yoğun zamanınızda emeklilerimize de zaman ayırdığınız için ekibinize ve size çok teşekkür ederim. Hepinize şükranlar sunarım. Emekliler ve teşkilatım adına hepinize teşekkür ederim. Sayın Genel Başkanım, biliyorsunuz son durumlarda ve son verilen artışlar emekliyi perişan etmiştir. Bugün emeklimizin, bilhassa işçi ve Bağkur emeklimizin yüzde sekseni açlık sınırının altında maaş almaktadır. Emeklilerin çoğunluğu dokuz bin lira ile sekiz bin lira maaş almaktalar. Çoğunluğu. Şu anda verilen yüzde yirmi beşlik zam yedi bin civarında, emeklinin çoğunluğu buradan faydalanamadı, zam alamadı. Biz memura, çalışana verilen sekiz bin yetmiş yedi lirayı işçi ve Bağkur emeklisine de, memur emeklisine de hizmet ve prime dayalı bir kademeli şekilde verilmesini talep ediyoruz. Bunun verilmesi için her türlü çalışmayı da yapacağız. Tekrar Sayın Genel Başkanıma bize bugün gösterdi. Çok teşekkür ederim sesimizi duyurduğu için. Çok sağ olun. Tekrar hoş geldiniz.
Sizin sesinizi hemen hemen her yerde, her gittiğim yerde sesinizi duyurmaya çalıştım. Çaba harcadım. Sizlere iki maaş ikramiye verilmesi konusunda da uzun süre mücadele ettim ve onu vermek zorunda kaldılar. Sizin hakkınızı niye savunuyorum? Çünkü sizler eğer Türkiye büyüdü ve kalkındıysa sizlerin alın teriyle oldu. Sizler genç, dinamik, enerjik olduğunuz dönemlerde oturdunuz, çalıştınız, alın teri döktünüz, emek harcadınız, Türkiye'nin büyümesine, kalkınmasına katkıda bulundunuz. Şimdi emekli oldunuz. Emekli olduğunuzda bir kanun çıktı. Daha ondan önce bir kanun çıktı. Kanuna itiraz ettim. Ama kimse kusura bakmasın, herkes sessizliğini korudu. Neydi çıkan kanun? Ne kadar çok prim öder ve çalışıyorsanız o kadar düşük emekli aylığı alıyorsunuz. Ya Allah aşkına dünyanın hangi ülkesinde böyle bir kanun var? Ama çıktı. Benim dışımda da kimse çıkıp ya böyle bir rezalet olmaz. Prim fazla ödeyen emekli aylığını fazla alır. Düşük prim ödeyen emekli aylığını da düşük alır. Yani adalet böyle değil midir? Ben fazla ödüyorsam, dokuz bin gün ödüyorsam, on bin gün ödüyorsam, yedi bin gün ödüyorsam ödediğim prime göre, çalıştığım süreye göre bana bir aylık bağlanır.
Bu olmadı. Kanun tam tersine çıktı. Ama yani devasa sendikalar kimse itiraz etmedi. Herkes hayatından memnundu. Bir Kılıçdaroğlu çıktı, itiraz etti. Yanlıştır bu dedi. Ama herkes razı haline. Ne oldu peki sonra? Emekli aylıklarınız düşük bağlandı. E bağlanacak. Kanun öyle. Öyle çıktı. Değerli arkadaşlarım, daha sonra bakın emeklilik ne demektir? Çalışıyorsunuz, üretiyorsunuz, prim ödüyorsunuz, Türkiye kalkınıyor, Türkiye büyüyor, emekli oluyorsunuz. Emekli olduktan sonra ne olur? Normal, çağdaş bir ülkede ne olur? Emekli, emekli aileyle alır, insan gibi yaşar. Yani gider, tatilini yapar, yurt dışı gezilere katılır, yurt içi gezilere katılır, sosyal etkinliklere katılır. Yani hayatının baharını yaşar. Ya baharı size cehennem ettiler. Cehennem ettiler baharı size. Vermiyorlar. Size sağlanan imkan ne? Bedava otobüs biletiyle şehir içinde tur atmak. Sizin turizminiz de bu. Aradaki farkı görüyor musunuz? Bu aradaki farkı acaba kendi emeklilerinize anlatıyor musunuz? Böyle bir rezaletin Türkiye'de yaşanması insan haklarına uygun mudur? Bu da doğru değil. Biraz böyle içimize kapandık. Biraz böyle acaba bir şey söylersek başımız belaya girer mi? Endişesine kapıldı toplum. Buradan da çıkmamız lazım. Demokrasi varsa ben hakkımı isterim. Benim hakkım nerede? Çünkü neden hakkınızı istiyorsunuz? Çalışmaksa çalıştınız. Prim ödemekse primini de ödediniz. E haksa hak sahibisiniz. Yasaysa yasa da var. E sizin hakkınızın teslim edilmesi lazım. Birileri beş yerden altı yerden maaş alacak, on yerden maaş alacak. Size aylığınızı yükseltirken bile elleri titriyorlar. Acaba fazla mı yükseltiyoruz diye. Olmaz. Buna, buna hep beraber itiraz etmek zorunda. Bakın bu işin sağı solu yoktur. Bu bir hak meselesidir. Hak meselesidir. Hangi siyasi görüşten olursanız olun, kendi hakkınızı savunmak zorundasınız. Kendi hakkınızı savunmazsanız kimse size altın tabak içine gelip hakkınızı teslim etmez. Varsa bir şikayetiniz dillendireceksiniz. Bakın ben size bir para göstereceğim. iki yüz lira. Türkiye'nin parada en yüksek rakamı. Bu iki yüz lirayla ne alabiliyorsunuz? yirmi tane simit. yirmi tane simit alıyorsunuz. beş yıl önce bu iki yüz lirayla ne alınıyordu? Çok şey alınıyordu. Simit kaç oldu? on lira oldu. Eğer hakkınızı arayacaksanız enflasyonla en fazla siz eziliyorsunuz. Enflasyonun adı nedir? Adaletsiz vergidir. Adaletsiz vergi. Ne alırsanız zamlı. Pazara çıkarsanız zamlı. Ekmek alırsanız zamlı. Simit alırsanız zamlı. Nereye kadar gidecek bu? Ve nasıl olacak bu?
O nedenle bunları anlatıyorum ama asla karamsarlığa kapılmanızı da istemem. Bu bir hak mücadelesidir. Bu hak mücadelesini yapacaksınız. Niye hakkınızı savunmuyorsunuz? Haklarınızı savunun. Yazıktır, günahtır. on dört milyon emekli, dul ve yetimi açlık sınırının altında bir maaşa mahkum edemezsiniz ya. Size sağlanan tek imkan bedava otobüs bileti, şehir içinde gezebilirsin. O kadar. Size verilen tek avantaj bu. Başka hiçbir avantaj yok. Onu da kendileri beyler ceplerinden ödemiyorlar. Gidin otobüs şoförlerini dinleyin, dert yanıyorlar. Belediye başkanlarını dinleyin, dert yanıyorlar. Onları da onların sırtına yıktılar. Her birinizin Türkiye'nin gerçeklerine, bıraktım Türkiye'nin gerçeklerini, kendi gerçeğinize sahip çıkın. Ger- kendi gerçeğinize, kendi sorunlarınıza sahip çıkın. Bunu isterim sizden.